Konuşma lan. Patates nerede? Ramses şu ekranımın kalitesine bakar mısın? Nasıl yapmışım? Güzel olmuş mu? Bir lütfen senden ricam.
Dur yan hesaba geçeyim bakayım.
I won my last match.
Bir bakar mısın kardeşim? Bir övgüler yağdırır mısın? Teşekkür ederim. Allah çarpsın babaannem gibi var ya. Net bak.
Hiç güzel olmamış oğlum, bu ne ya?
Annem gibi var ya. Net bak. Niye oğlum? Ya yan çevir izle. Oğlum orijinal vereceksin orijinal. Senin internetin o kadar değilse ben ne yapayım?
Vallahi hiç güzel değil. Benimki daha güzel.
Nasıl güzel değil? Al sen güzel.
Vallahi bak şaka yapmıyorum. Benim yaptığım ayar daha güzel. Seninki mat duruyor, mat.
Ore.
Babaya bak babaya babaya. Baba Yaga gibi.
Ore.
Oo. He canım he.
Bak sana bir şey yazacağım. Bir baksana 2 dakika.
Ekran nasıl yok kanka? Ekran var. Nasıl yok ekran yakışıklı? Var.
Ya Reşo.
Ha seni yerim.
Bunu gibi reş sanıyor.
Adamlar adamlar açıklar.
Şeye baksana. WhatsApp'a baksana be.
At o zaman hadi.
WhatsApp'a bak.
Yok.
Yok mu?
Onda da yok. Olsa. Tamam ben hallederim.
Atla oraya.
Dur bekle sen at bakayım. Reşo. Nasıl ses yok?
Bakayım işte.
Alo. Ya oğlum şu uşağı bir alın benden. Al.
Oğlum bir dur ya. Gelir gelmez ağlama.
Ya pezevenk.
Bak ban yiyeceksin.
Hayır yedireceksin bana ya.
Sonra diyeceksin ki bak ban yedim.
Allah Allah. Kardeşim bak canını yediğim.
Oğlum indir artık ya. Hala uçuruyor bizi ya. Oğlum biz Optimus muyuz ya?
Ayarlama yapmam lazım.
Attack the mark.
Düşüyor.
Ekrana bakıyorum ekrana.
Ya sus ya.
Bu arada hoş geldiniz gençler.
Sanki ayar yapınca anasını satayım bana e-sporcu oluyor ya.
Ya kes ya. Ramses kudurma ağlama ağlama Ramses. Biraz daha iyi.
Ya bir durun amın.
Ana avradım.
Bir silah alayım, silah.
Ramses abiye bastılar galiba.
Ramses sadece baslar mı? Orada bir ses var.
Galiba.
Nasıl yok yakışıklı?
Oğlum sol kulaklığım şarjı bitmiş lan.
Ağlama Ramses. Abi basın. Ve çocuğum. Kurban olurum sana
Kim onu diyen lan ağlama diyen? Ben onu var ya bir ağlatırım, hatta üstüne de inletirim.
Canaz.
Oha çok kalabalık bunlar. Oraya biri baygın. İkisi ayakta.
Ulan aşağıda da şu.
Adam iniyor lan. Pok var çatıda değil mi? Çatıda pinekliyor bu ya.
Abi beni taciz ediyorlar oyunda.
Abi nasılsın canım, sağ ol, sen nasılsın? Nasıl donuyor? Efendim orijinal çek.
Benim adamım yer canım.
Babacım 7200 verdim daha bu bitrate. Nasıl vereceğim daha?
Kardeşim helikopter.
Afiyet olsun kardeşim inşallah. Ne güzel de yiyor kurban olduğum ya.
Şu tarafta adam vardı ha.
Watch out!
Haberiniz olsun.
Oğlum elime bu eldiven nereden geldi lan benim? Kıyafeti nerede benim bu? Galiba.
İyi abi. Takip edin de okusun lan. Takip etmeyen okumaz. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Bakın da paslanmış mıyım paslanmamışım da. Hala bebeğim gibiyim ben.
Ya bırak.
Ramses bu da oynan hadi.
Oraya ortayı temizle de bizi bir çağır be.
Aleykümselam reisim. Canım hoş geldin. Vallahi hadi. Nasıl sesim geldi şimdi ya? Leşlerim gitti ya.
Ana.
Ne oldu?
Bu namlu ağzı var ya otomatik için. 10 paraya alınan. O da yerden çıkıyor. Normal. Öyle bir şey yoktu.
Sağ ol canım. Dogocuğum. Ne yaptın şekerim? Ne yaptınız gençler ya? Ne var ne yok? Anlatın bakayım.
Adam var Okan. Oynayacaksınız mı?
Nerede?
Bunlar fazla. Önümde.
Watch out!
Geliyorum abi, dakika bekler misin?
Yo botmuş lan.
<clears throat> Bunun için mi çağırdın bizi?
Botmuş oğlum.
Ben bir şey demiyorum sana.
Oraya gibi hareket ediyor ya.
Oraya ortaya aç artık, aç, çağır artık.
Oğlum bir tane daha var.
Abi bot mu gerçek mi, karar ver.
Ne bileyim oğlum, geliyorlar bunlar. Nereden geliyorsa. M4 var bunda.
Help!
M4 var.
Bastılar oraya.
M4 var, M4.
Nerede doğuyor?
Oğlum niye çalıyorsun lan kilimi? Levi. Bas hadi bas. Ben uyuyorum abi. Uyu abi.
Şuradaki garaj duruyor mu?
Sen de uyu abi.
Arkadaşlar ben ölebilirim. Haberiniz olsun, teşekkürler.
İyi geceler gülüm.
32. 32.
Oraya.
He.
İnşallah yapıştırırlar seni.
Ya kardeşim nasıl konuşuyorsun ama ya insan içindeyiz. Böyle kelimeler kullanılır mı ya?
Ben abi bir şey dedim mi?
Sabah akşam vursunlar dedim.
Tevfik hala. Tövbeden estağfurullah.
Bak.
Arkadaşlar lütfen bak ban yersem.
PUBG PUBG abi PUBG ya. İçiniz fesat ya.
O zaman ben de oraya vurayım.
Oraya senin orada şey doğacak. Robot doğacak. Ya Megatron ya da şey, ikisinden biri. Severni'de.
Allah razı olsun ya.
Abi biz bu arabayı görmedik mi daha yeni?
Yoktu ki şey daha yeni spamladı.
Demesem. Okan abisi, şeyin selam var abisi. Aydın selam var abisi.
Aleykümselam aleykümselam.
Okan abimin diyor neyse. Saygılar sevgiler.
This ends now, Megatron.
Bir şey derdim de.
Oğlum.
Prime still breathes.
Bir şey demiyorum.
How tedious.
Prime hala nefes alıyor diyor bak.
Şu dümdüğü bir susturun ya.
Çok iyi olur bu arada.
Oraya bir tanesi senin oraya geliyor. Kaptırma ona bak Severni'de.
Arkadaşlar yardım edecek misiniz ama ben artık
Yere git lan, ne yardım edeceğiz? Araç hadi araç.
Ha Optimus geliyor bak, bir de Optimus geliyor. Al Optimus.
Elim tutmuyor. Sesi var. Düştü.
Oğlum adam indi lan. Oğlum Optimus bana inmedi ki. Optimus benden uzağa indi. Ramses abi
Ya bu ne oğlum ya?
beğenemiyor gidelim.
Bunlar yoktu burada ya.
Ramses abiniz sayende.
Ben mi bakalım?
Söverim bak ha.
Help!
Ya canımı bir bıraktı.
Ne yaptınız lan siz patates çuvalı gibi yıkıldınız size?
Baygın var ya bir tane. Baygın var.
Hiç yok canım.
Aslan kardeşlerim benim, afiyet olsun kardeşlerim.
Arkam var. Ya arka.
Canım kardeşim.
I'm recalling a teammate.
Sıfır dedim canım. Bak dokundun aldım.
Thanks.
Abi üstte de baygın var. Mesela baygın.
Adam Optimus Prime'le geziyor ya.
Help! Don't give up. Your teammates can still recall you.
<clears throat> Okan AFK, Okan AFK, Okan.
Adam var.
Gidin de Ramses'i kaldırın lan.
Buradayım abi buradayım. Oğlum Optimus'u aldılar mı? Almışlar lan.
Optimus bana gelmedi ki Optimus.
Oğlum arabayla bir yanına gitsene.
Adam var.
Yanına git bize doğru.
Adam var.
Adam var yanımda, adam.
Kardeşim. Ne kadar?
Marked a location. I'm recalling a teammate.
Öp beni Aydın.
Thanks.
Oraya ben. Evet, Transformers'lar ya.
O M4 alanı.
Winston Transformers hepsi.
Oğlum ne yamyam adamsınız la.
Patlatıp şey, Transformers patlatacak adam yanımıza.
Abi abicim Ramses hesabı, Ramses abinin başı hesabı var, onda yayında. YouTube Ramses.
Optimus geliyor haydi.
Bu arabayı buraya
Yayındayım gülüm, yayındayım. RX Rams şey yaz, YouTube Ramses yaz. Canlı yayına bas, görürsün orada.
YouTube'da da yayında, TikTok'ta da yayında kardeşim.
YouTube'da da yayındayım, şeyde normalde de.
Abin çift çift platform seviyor.
nasıl beceriyorsun abi tam olarak?
Aydın öpsene beni. Oğlum beni niye almadınız ya? Onlar bakmıyor ki bana.
14 yıl değil mi? Ağzın yayın açıyoruz modu.
Musa abi bagile sana doğru geliyor. Bu ben nerede?
Modda direkt oldum ki yakışıklı. Aslancığım.
Ya burada adam var.
Watch out!
Oğlum adamın bagisini patlattım. Adam gitti gene içeri gitti lan. Kaykayla.
Burada burada.
Marked a location.
Belki mermim yok, mermim yok. Loot almaya gitsen hiç mermim.
Az az.
Geleyim.
Yok adam devam.
Oynadım.
Optimus anlasana. Var var, hep var, hep var şu. Allah izin verirse, Allah izin verirse şey yapacağız önce. Optimus anlandırıyor musun? Ben de kör oldum. Hassasiyet babaannem gibi. Normaldir. Optimus daha geliyor lan. Sen ne yapıyorsun? Optimus geliyor. Megatron geliyor. Abi şey. Okan.
Şu sarı şeyi almam lazım ama. Güç almam lazım.
Oğlum mermim yok mermim.
Neyse güç almadan gireceğim, yapacak bir şey yok.
Aa tamam. Gireceğim.
Yani bana ölsen ölür müsün yani?
Nasıl bitireyim mi?
Gireceğim.
Parçalayayım mı? Sonlandırıyorum.
Canlandır onu da.
Canlandıralım mı, sonlandırayım mı?
Canlandır canlandır. Lazım mısın? Megatron canlandırırım can.
Oğlum o zaman canlandırırım. Ben bunu sonlandıracaktım, öldürecektim.
Tamam. Kör mü oldun? Ya.
İyi de bunu sonlandırmadan buradan nasıl çıkacağız? Çıkamayacağız.
Olur hallederiz. Hallederiz. Sıkıntı yok. Canlı yerim, Allah razı olsun. C.
Ramses abi çete bak. Baktım dayro.
Ramses abisi çete bak.
Ne yapayım be? Öyle bir sprey yok kanka.
Ramses abisi.
Nasıl bir sprey yok? Nasıl bir sprey yok? İntihar öneriniz var mı? Tövbe yarabbi tövbe. Oğlum siz manyadınız mı? Öyle şeyler yazmayın lan.
Bitirmemiz lazım işte. Bunu öldürmezsek bunu, tamam mı? Ya birbirimizle savaşak lan. Bin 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 savaşak bin.
Bitir.
Sen bin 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 birbirimizle savaşak gel.
Reşo. Senin var ya o reş olan konuna.
Vur lan şu oğlana vur artık. Allah'ın sırrı. Şükür bitir. Bitir. Aman Ramses. Güzel olsun ya. OPTİMUS Prime mi kazandı? Bak şimdi iyisin Prime'i yiyeyim ya.
Önümde adam var yanımda.
Ya bu artık şu anki yayında olduğu hesabı güncel hesabı gençler bu arada. Ramses abinizi takip edin. Adam artık orada yayın yapıyor. Artık oraya yoğunlaşacak. O yüzden devam.
Ana bunu buradan kaldırmışlar. Ne kadar saçma olmuş ya.
Ramses abi kim mi? Hayda. Bu Ramses abi. O patates çağırın buraya. Patates yayın yayın diye ağlıyordu bana burada.
Abi ghost atacağım. At gülüm.
AVM ver bana. Kurban kurban olurum seni verene ya.
Ramses abin kim mi? Vay be.
Ramses abi kim diyor da? Gördün Ramses.
Nasıl bakalım ya.
Babaannem beni kafirisi Ramses.
Benim önümdeki tepe kalabalık.
Help!
Oğlum bir name vurdum yetiş. Yetiş. Vur vur vur. Nasıl? Bak burada baygın var.
Marked a location.
Bunu AVM'ye güzel vurdum ya. Yok düşmedi. Bana niye vuruyorsun bro? Kaldır lan beni.
Ya yaşdan düşmemiştir. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. İsmimi değiştiriyorum. Ya bebe! Allah Allah.
Kardeşim oynaşmanız bittiyse gidebilir miyiz?
Ya oğlum kaldırıyor, etrafında geziyor ya. Telefonla konuşuyor ya bir de bak. Tamam tamam. Tamam. Tamam anne.
Lan oğlum biri bana atıyor.
Tamam hayatım.
Alo. Help me.
Bekliyorum yani.
Help me.
Şöyle. E git lan. Git lan. Sana nereden sallıyor kardeşim?
Burada yakın ya. Önümde bir yerde. Burada bir yerde yatıyor ha.
Kim? Nerede?
Burada bir yerde ya. Aa en tepede, en tepede. En tepede önümde bak, en tepede var. Yatmış buraya.
Bu mu? O mu?
O şövalye var. AMR'si var.
From canım. Ya Ramses abi tam bir e-sporcu bu arada. İyi canım, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Tabii oğlum, ne sandın? Bakma ayak uyduran adam yok. Kim sürecek o arabayı?
İyi be kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Ses. Babaannem sürer. Dayım sürer.
<laughs>
Kim sürmekse o sürer. Nasıl olmuş bu ekran canım? Uçakçım. Ayarlamalarım. Ya hesaba kaç kimin ne tamam sen bana sat.
Help!
Aleykümselam İzolcum. Nerede adam nerede?
Watch out!
30 saniye mi? Sat direkt. Uç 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 devam et devam et devam et devam et devam et devam et devam et. O da gidiyor.
Marked a location.
Kayada.
Evet, support kal.
Their vehicle is smoking.
Ya. No!
<laughs> 30K. Kanka 30K'yı alacağım ama aracı oradan beni göster bari. Önce hesabı atsın. Sana bilgileri verelim. Ya da direkt aynı anda yapalım. Çünkü piyasada sıkıntı olur.
Nereye gidiyorsun abi?
Yok elden mi olur? 30K olur. Araba yok lan senin de. Yok var. Barkon var senin ama var.
Önümüzde bak, önümüzde geliyor Ori.
Silahlarına bakıp önce gidiyor.
Ori.
Silahlarına bakmam lazım. Dur. Sen sür, sen sür, bakayım sen sür. Sen sür, bakayım.
Oğlum düz dümdüz la.
Yemiyorlar.
Oğlum düştüm la, bırak şimdi.
Ya bu iki AVM var.
Ya kanki bırak AVM'yi ya, öldüm amına.
Yani kardeşim bir AVM bir de AMR'm var. Normal değil mi? Gene kör oldum. Hatırlam gelmedi. Diğer oynaman lazım buraya.
Tamam.
Kanka bakmam lazım hesaba. Bekle. Hesap içinde ne var? Ne yok bakmam lazım. Kanka zevk olsun diye bir şey yaptım ki zevk olsun diye yaptım ya. Aldım. Yaptım da bizim buggy bindiği zaman bir lolitli çıkıyor. Aleykümselam kardeşim hoş geldin. Ben senin hesabı biliyorum gerçi lan. Eder yani etmez değil de.
Marked a location.
Gel ya, bunlar gidiyor. Gel. Gel.
Önümde. Gel. Bak şimdi izle.
Yatıyor burada.
Watch out!
Eyvallah. Eyvallah kardolar eyvallah. <clears throat> Önümde kanka önümde.
Help!
Lan.
Kanka sen neredesin ya?
Marked a location. Marked a location.
Biri baygın baygın kaldırmaya gidiyor. Bir de solda var. Soldakini görmedim.
Marked a location.
O da burada bak. Aynen. Şurada şunun arkasına kaldırıyor adamını.
Marked a location.
Seni takip et. Seni seviyorum. Çok korku oynadım ya. Çok düştüm. Tamam bunun Groda'sı vardı. Grodo'yu vurdun ya, gerisi boş. Oğlum beni sevat. Beni sevatan herkesin yazısını okursun arkadaşlar. Hı. Remzi'nin kızlar tabii sever. O gün dedi ya sana her gecenin bir sabahı var. Her sabahın bir sabahın bir gecesi var diye. Ben de dedi ya sana senden ne yapacağım Aydın. Ne bekliyorsun? Tam size.
Sabahlar olmasın abi.
Ne ha ha. Allah razı olsun ya, telefonu kapatmışsın.
Ya önümde adam var lan.
İnşallah bu bir şey olmaz. Geliyorum kardeşim, bekle beni. Evet yapma be. Üzülme. Kürşat. Ben duyuyorum kanka. Kaç silahın vardı senin? 30 k beni direkt ver ama. Tabii ki anında koşuyor.
Marked a location.
Ananı!
Help!
Önde koşuyor. Önde koşuyor.
Ya.
Ne güzel geliyordu ya. Allah rızası için var ya. Üzüldüm lan çocuğa.
Ben onu gördüm de kaybettim lan.
40 saat 40 gibi yükseltebilir. Kaçı 4 seviyeydi? Kanka 30 kadar. Çekeyim, kime hesabı çekeyim? Kime çekeyim? Kime çalayım? Söyle. Oğlum eskisi gibi değil ki çalma. O kadar kolay olmuyor ki artık. Adamlar her türlü bank koruma yapıyorlar. Ya Kürşat'taki tanıdık olmasa çekerdik de biraz atacak yerimizi derinleştirirdik. Kuyumuzu derin kalardık da. Kürşat'ın satacak tanıdıkmış.
Kaça satıyor hesabı?
Ya kanka 30K, Kürşat'a 30K vermişler.
Aa, anasının nikahı. Ne var ki onda?
Aha. Aha. Bilmiyorum ki.
Oğlum ne oluyor lan?
Aa, dur elimi. Dur. Yaptın ha valla. Hadi.
Oğlum ne güzel lan. Çok iyi yapmışlar ha.
Baba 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 gidiyor bak.
Harbiden çok güzel yapmışlar. Oh! Bum!
Güzel yapmışlar ha.
Al sana yayın kesin. Al sana yayın kesin.
Al sana video.